Cumhuriyet Halk Partisi'nden Arsuz Belediye Başkanı aday adaylığını açıklamak için parti binasına giden Metin Toparlak ilçe yönetimine dosyasını teslim etti.
Bir daire bulmak, yer bulmak bayağı zor oldu.
İlçe Başkanı Necdet Kıyılı yapılan adaylık müracaatlarının ilçemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bölgemizin iş insanları partimizden aday olması gerçekten bizleri mutlu ediyor açıklamasını yaptı.
Veren bütün üyelerimizin evidir. Hepinizi her zaman buraya bekleriz. Hepiniz hoş geldiniz. Kim başvurmuşsa inanın hiç kimse bizim için başka bir kişiden farkı yoktur. Hepsi bizim için çok değerli insanlar, sevdiğimiz insanlar. Metin Bey'i ben iki bin tarihinden beri tanırım. Buranın çok sevilen bir iş adamı ve çevresinde sevilen bir kişiliktir.
Sağ ol başkanım.
Ki aday olması halinde biz zevkle kendisiyle çalışırız.
Evet, eminim.
Yani bunu o şekilde herkes bilsin.
Arsuz Belediye Başkanı aday adayı olduğunu dile getiren iş insanı Metin Toparlak, bölgemizin birçok sorununu iyi biliyorum, bu yörede ticaret yapıyorum, tüm sorunlara hakimim diyerek adaylık dosyasını ilçe başkanına verdi.
Beri ben siyasetin içindeyim. Daha önce de aday oldum. Birçok böyle koşuşturmalarımız oldu. Hem partide hem seçim dönemlerinde devamlı bir emeğimiz geçti. Daha sonra da Arsuz'un gidişatıyla ilgili baktığımızda geçmişten bugüne hiçbir ilerleme kaydedilmediğini düşünüyorum. O şekilde gördüm. Ve ben de Arsuz'da yaşıyorum. Arsuz'da işletmecilik yapıyorum. Uzun zamandan beri de Arsuz'da böyle eksikleri görüp takip ediyorum. Sonuçta bu benim partim. Başkanımız da bizim partilimiz. Ama biz daha iyi yapacağını, yapacağımızı düşündüğümüz için adaylık söz konusu olduğunda kendimizi sorumlu olarak mecbur hissettik. Tahmin ediyorum bütün bu Arsuz'un sorunlarını ve sıkıntılarını iyi bildiğimi düşünüyorum. Daha sonra da bunlara çare olabileceğini, olacağı, olacağımızı düşünüyorum. Bu konuda da elimizi taşın altına koyalım düşüncesiyle Arsuz'a belediye başkan adayı olma gereği hissettim. Ve bu şekilde gelip partiye başvuruda bulundum. Bugün de ilan ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. Umarım bizi seçerler, bizi değerlendirirler. Biz de Arsuz'u gerçek hakkı olduğu yere ulaştırırız diye gayret edeceğiz.